Ata'nın bir filmi var. Ata yeni filminde kadın oluyor. Kadın oldu daha doğrusu bakın.
Ah.
İşte sol tarafta Ata, sağ tarafta kadın olmuş hali.
İlk defa mı oluyor?
Allah.
Vallahi ben Ata'yı sinema filmlerinde olmuş muydu?
Ama şey yok yok, daha önce skeçlerinde oldu, çok oldu.
Skeçlerinde olmuştur da.
Hatta
Burada
Şahan da böyle, Şahan da çok kadın oluyor.
çok iyi. O şeyde oldu, bir reklamda oldu ya.
Ata da reklamda kadın olmadı mı?
Onu hatırlayamadım.
O da sanki oldu bir reklamda.
Onu hatırlayamadım ama çok tatlı bir teyze olmuş.
Ben öyle hatırlıyorum. Yani bu kadar çok hayır. Şey cazip mi Bircan?
annesini oynuyor biliyor musunuz?
Tabii.
Hayır, kadın olmak cazip mi?
Ama düşünsene,
Filmlerde.
Abi seyirciye ilginç gelir
şimdi seni filmde kadın yapalım, nasıl cazip
Ben
Nihat yani.
olmaz?
yapmam abi, ben olmam.
He?
Ben olmam abi.
Ama böyle yaşlı bir kadın oynamaz mısın bana böyle?
Ben oynamam, oynamam abi.
Oynarsın, anneni oynarsın.
Yapamam abi, yapamam ya.
Yapamam ayrı bir de.
Makyajla falan.
Yapamam ya, algısal olarak.
Mantalite olarak.
Ya algısal olarak yapamam yani. Şimdi yalan söylemeyeyim.
Ama Ata'ya baksana 10 numara bir teyze olmuş yani.
O da çok iri bir anne olmuş.
Ve annesini canlandırıyor burada biliyor musun?
Hiç sırıtmıyor.
Hiç sırıtmıyor değil mi? Baksana Allah aşkına.
Bir şey söyleyeceğim. Çok çok tatlı olmuş ya. Çünkü Atanın suratı sempatik ya. Şimdi olmuş yani.
Yani feribot gibi olmuş yalnız söyleyeyim yani.
Ama biraz biraz kilo veriyor.
Devlet gibi kadın derler ya böyle.
Ya hükümet gibi kadın olmuş.
Hükümet gibi, hükümet gibi.
Tam aynen öyle.
Öyle olmuş yani.
Ama değişik bir şey. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Hı?
Ses getirmez mi? Getirir.
Şimdi bir fragmanı görelim mi? Çok başarılı Olanlar Oldu filmin adı. O da yine Ocak ayında vizyona girecek filmlerden biri, komedi filmlerinden biri. Evet değerli izleyenler, Ata Demirer'in filmi Olanlar Oldu. Orada bir kadını da canlandırıyor. Kadın yine filmdeki annesi Ata'nın. İşte ilginç bir film, güzel bir filme benziyor değil mi Bircan?
Güzel olmuş. Güzel olmuş ama şey eyvah eyvah kokusu var ama tabii. Zaten eyvah eyvah dışına çok çıkınca Atanın gişede başarılı olmadığını biliyoruz yani, biliyorsun Niyazi Dörtnal'a olmadı.
Niyazi yaptı.
Çok iyi olmadı. Ama eyvah eyvahlar bildiğimiz Ata Demirer'in şeyi oldu ya.
<laughs> Eyvah eyvah, fenaydı ya.
Evet, artık onların markası oldu. O şeyde kıvamda. O yüzden çok aksiyonlu bol bir komedi olmuş. Bence güzel olacak. Ben zaten o da 20 Ocak.
20 Ocak'ta giriyormuş vizyona.
Ocak zaten biliyorsun bu bizim komedyenlerin ve de Şubat. Şahan da hep Şubat'ta girer.
Sömestr kovalıyorlar galiba.
Evet, onu kovalıyorlar.
Ama mesela 6 Ocak sömestrden önce Ahmetlerin, Muratların filmi.
Önce ama uzun sürecek. Hı. Onlarınki uzun sürecek galiba.
Çalgı Çengi.
Çünkü o biraz çocuklara hitap etmiyor galiba daha.
Dün TV8'de vardı Düğün Dernek. İzledim, çok komikti ya.
Ha, öyle mi? Yine mi izledim? Bak hala izleniliyor, görüyor musun?
Yine izledim.
Bak bana mesela hep soruyorlar.
İzlenir canım.
Ben oyunculuk anlamında en çok Atanın oyunculuğunu yüksek bulurum. Hepsiyle kapışır oyunculukta Ata. Atanın oyunculuğu hepsinden iyidir. Şahan komiktir, Cem zekidir ama Ata oyuncudur yani. Bence.
Ata da müzikal anlamda da yetenekli bir adam
Bak ben sana söyleyeyim, ben şöyle,
Evet.
Ata.
ben de kısaca şöyle değerlendireyim. Bence bu komedyenlerin içerisinde en yetenekli Şafak'tır.
Ha, Şafak var.
Şafak Sezer'dir. Ama kendisini yönetme noktasındaki en beceriksiz yine Şafak'tır.
Ha, evet. Değil mi?
Yani marka.
Marka değerini mi yönetemiyor?
Yazık ediyor yani değil mi?
Yönetemiyor.
Yönetemiyor.
Yönetemiyor maalesef.
Çok acayip bir adam canım Şafak.
Bunların var ya, hepsini süz götürür süz getirir.
Çok fena bir adam değil mi? O mimikler hiçbirinde yok abi.
Abi hepsini tertemiz yapar. Bak hepsini ya Şafak.
Şafak'taki mimikler hiçbirinde yok.
Ay evet, mimikleri çok güzel.
Bak tertemiz yapar. Tertemiz de işte.
Neyse.
Onun özgür tiplemesi var ya.
Abi fena ya.
Evet, şeydeki Kolpaçino'yu mu diyorsun?
Hmm.
Abi hepsi şeydeki o
Kolpaçino'daki halleri. Çok iyi, çok. O Kara Kedi de çok iyiydi GDO'da.
esas o Hababam sınıfında oyunculuğu var.
Özgür.
O patates sahnesi var.
Hmm.
Patatesleri soyuyor, şey yapıyor ya.
Ha, delirme muhabbet.
Abi hepsi abi Şafak bunlar. Ben senin Şafak'la bunların hiçbiri oyunculuk
Baş edemez diyorsun.
Ama ne acı ki işte diyorsun marka değerini.
noktasında yok abi.
Evet, Şefa geçen yıl yazık o hasta hallerine, bunalıma girmiş hallerini gördük.
Maalesef.
Evet, onları yönetmek zor tabii, evet.
Maalesef.
Evet. Peki. Ata Demirer'in Olanlar Oldu filmi 20 Ocak'ta vizyona giriyor.
Başarılar.
Evet abi.
Zafer karakterini oynuyor. Annesi Döndü Hanım'ı oynuyor bir de filmde. Ege'nin bir kıyısında birlikte yaşamaktalar. Yaşının geçmekte olan oğlunun kasabanın güzeli Mehtap'tan ayrılmış olmasına ve halen evlenememiş olmasına üzülüyormuş. Öyle bir herhalde <clears throat> ev...
Ama bu komedyenlerde iki rolde oynamak şeyi var.
Evet.
Durumu var. Özellikle bunu Cem çok yapıyor filmlerinde.